Zayıflama diyeti yapıyorsunuz ve tartıda sürekli bir inen bir çıkan tartı sonucuyla karşı karşıyasınız. Bu durumun motivasyonunuzu düşürmesine izin vermeden önce gözden geçirmeniz gereken bazı beslenme ve yaşam tarzı alışkanlıkları var. Gelin şimdi bunlara birlikte bakalım. İlk olarak stres, yorgunluk, uykusuzluk gibi faktörlerin size ertesi gün daha tartıda fazla çıkaracağını unutmamanız gerekir. İkinci olarak gün içinde kafein, tuzlu yiyecekler, az su tüketimi ya da alkol tüketimi gibi vücudumuzda su tutmaya sebep olabilecek şeyler sizin ertesi gün tartıda daha fazla çıkmanıza sebep olabilir. Ona ek olarak eğer gün içinde basit karbonhidratları içeren özellikle makarna, pirinç pilavı, beyaz ekmek, şekerli gıdalar gibi karbonhidratlı gıdaları tüketmek ertesi gün tartı sonucunun yine daha fazla çıkmasına sebep olabilir. Bir diğer faktör kış aylarında özellikle gaz yapıcı sebzelerin tüketimi. Kereviz, lahana, karnabahar, brokoli gibi yiyecekler bazı kişilerde daha fazla şişkinlik hissinin olmasına sebep olabiliyor. Bu gıdaları beslenmemizden çıkarmak değil, özellikle tartılmanıza yakın günlerde bu yiyecekler yerine başka alternatifleri tercih etmek daha avantajlı olabilir. Son olarak kadınlarda menstrual döngünün tartı sonucunu olumsuz etkileyebileceğini unutmamak gerekir. Özellikle adet öncesi dönemde ya da menopoz öncesi dönemdeki kadınlarda sıklıkla ödem şikayetleriyle karşılaşabiliyoruz. Bu nedenle bu durumların tartı sonucunu etkileyebildiğini unutmadan sağlıklı beslenme ve iyi yaşam alışkanlıklarını uzun dönemde devam ettirmeye gayret göstermeliyiz.